Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Lord Seho, yepyeni bir Brawl Pass çekiliş videosu ile karşınızdayım arkadaşlar. Yakın bir zamanda iki üç gün önce bir çekiliş videosu yapmıştım arkadaşlar. Ekranlarda var, görüyorsunuz. Ama o çekilişin kazananı Brawl Pass istemedi. Evet, çok garip bir şekilde o çekilişin kazananı dedi ki ya aga benim e, yani Brawl Pass'e ihtiyacım yok, poşet adam dedi. Başkaları kazansın, sen tekrar bir çekiliş yap. Yani Brawl Pass'i daha çok umursayan kişiler var. Ben Brawl Stars'ı çok fazla oynamıyorum dedi zaten. O yüzden e, teklifi reddetti ve tekrar bir çekiliş yapmamı istedi. Ben de onu kırmadım, dedim tamam sen istemiyorsan ben tekrar bir çekiliş yaparım. Daha çok e, umursayan, daha çok yani almak isteyen kişiler için bir hak da almış olur. O yüzden bir Brawl Pass çekilişi yapıyorum arkadaşlar. Bu çekilişte tam iki kişiye, bir değil iki kişiye Brawl Pass vereceğim. Evet, bir değil iki kişiye Brawl Pass vereceğim arkadaşlar. Çekilişe katılmak için şartlarımız aynı. Tekrardan söyleyeyim. Birinci şart kanala abone olmak, abonelikten çıkmamak. Evet, ben e, YouTube Studio sayesinde abone olanları, abonelikten çıkanları, e, sonra abone olduğumu yazıp abone olmayanları vesaire görebiliyorum arkadaşlar. O yüzden abone ol tuşuna basın arkadaşlar ve abonelikten çıkmayın arkadaşlar. Yani ben abone oldum diye yalan söylemeyin. Çünkü yalan söyleyen kişiler çekiliş eklemeyeceğim. İkinci kural videoya like atmak arkadaşlar. Videoya like atın. Yani ikinci kural da böyle. E, like'tan da çıkmayın. E, üçüncü kural ise yorumlara çekilişe katıldığınızı belirtmek. Yani katılıyorum yazabilirsiniz. Hashtag çekiliş yazabilirsiniz. Çekilişe katılıyorum yazabilirsiniz. Falan filan. Yani çekilişe katıldığınızı belirtin arkadaşlar. Yorumlarda bunu belirtin. Ben sizin çekilişe katıldığınızı tam olarak anlayayım. E, dördüncü kural arkadaşlar. E, yani bu aslında bir kural gibi değil ama videoyu isterseniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bu oran arttırmak için, şans arttırmak için. Yani ben çok şanssızım diyenler var. Bana kesin çıkmaz diyenler var. Onlar için yani daha şans, şansınızı daha yüksek seviyeye tutmak için bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Ya da arkadaşlar fazla hesapla abone olabilirsiniz. Mesela siz bir hesapla abone olduğunuz, atıyorum şansınız yüzde bir atıyorum. beş hesapla abone olduğunuz şansınız yüzde beş olur. Bu küçük bir rakam değil çünkü bayağı bir kişi katılacağını düşünüyorum. Yani mesela herkesin şansı bir, iki, üç iken sizin şansınız altı, yedi, sekiz olabilir. Yani bu daha fazla ihtimalle Brawl Pass'i siz kazanırsınız arkadaşlar. Böyle bir taktikte kullanmak istiyorsanız fazladan hesapla abone olabilirsiniz. Ee, tabii de bunu bana söylemeniz lazım, kanıtlamanız lazım. Yani bu şekilde arkadaşlar. Çekilişe katılma yolları bu şekilde. Çekiliş sonuçları yaklaşık böyle bir dokuz yüz abone açıklanacak. Çünkü iki tane Brawl Pass. Ama duruma göre sekiz yüz yetmiş abone, sekiz yüz seksen civarı. Yani öyle bir şey yapabilirim arkadaşlar. Şu anda sekiz yüz on altı aboneyiz. sekiz yüz yirmi civarıyız. sekiz yüz yetmiş abonede falan çekiliş sonuçları açıklanacak arkadaşlar. Yani çekilişe katılmayı unutmayın. Bekleyin arkadaşlar katılıp. Ee, hepinizi bekliyorum. Hepinizi çekilişe katılmış bir şekilde bekliyorum arkadaşlar.
Ee, önceki çekilişte e, poşet adam kazananımız istemedi Brawl Pass'i. O yüzden e, ben de tekrardan bir çekiliş yapayım dedim. Kaybedenler için bir şans daha olsun dedim. E, çekiliş sonuçlarını yine çark çevirerek açıklayacağım. Tabi çarka mesela oranını arttırmak nasıl olacak diyeceksiniz. Mesela e, bir hesaptan biri beş hesapla abone oldu. Çarkı ismini iki kere yazacağım. Atıyorum. on hesaptan abone oldu. Çarkı ismini dört kere yazacağım. üç dört kere yazacağım falan filan işte arkadaşlar. Öyle bir şeyler yapacağız. Neyse cin sen beni öldür. Gel aynen. Tamam. Yani çekilişe katılabilirsiniz. Tekrar anlatıyorum. Çekilişe katılmak için kanala abone olun. Videoya like atın ve yorumlara hashtag çekiliş, çekilişe katılıyorum gibi çekilişe katıldığınızı belirten şeyler yazın arkadaşlar. Neyse hoşçakalın ve bay bay.